Şu an bence bu ülke dinle yönetiliyor. Yani dini sömürerek yönetiliyor, yönetilen bir ülke bu.
İşte Allah seni eli etmiş. Allah seni bilir yapacağını. Adam niye açsın? Hele bu çöplere git ekmekten geçilmiyor ya.
Ben sıkıntı çektikten sonra herkes sıkıntı çeker.
Herkes okuyor. Çok fazla okuyan var. Ki bu da bence doğru bir şey değil. Herkesin okuması da gerekmiyor ama herkes okuduğu için birçok insan işsiz kalıyor.
19-20 senedir aynı atır atır atır, bunun sonu nereye gidecek? Ondan sonra ben açım. Neren aç senin? Gelse işçi söylese 300 lira para istiyorsan. Oraya git 500 lira para istiyor. Adam işçi bulamıyor, çalıştırmıyor. Yok kalkırım ben acam ben susam. Neren aç senin? Neren? Kahvele kite kit yatır. Git bir tane işçi kaldır bakayım kim kalkır. 300 lira istiyor. Hayat pahalı mı? Ya kim pahalı? Biz pahalı dedik. Görmüş hemen neyi görmüşsen sen? Ben iyi günleri gördüm. 76 yaşındayım. Onlar hep teker teker gördüm ben. Aç da kaldım, susuz da kaldım. Bugünüme çok şükür Allah'a. Canım sağ. İyi kötü emekli maaşım var. Geliyor bana yeter. Emekli maaşı yetmiyor. Niye yetmiyor ki? Alırsan emekli maaşı 2,5 milyon mal borası garaj zaten yeter mi? Yetmez. Ev kirası var. Ev kirası zamanında kavak gölgelerinde yatana kadın gide çalışa ev sahibi olaydın. Yeter daha konuşturmam ben.
Emekliler perişan durumda. Ben birinci dereceden emekliyim. Ben sıkıntı çektikten sonra herkes sıkıntı çeker. Ben silahlı kuvvetlerden emekliyim. Emekli askerim ben. Ben geçinemiyorum. Öbür garibanlar ne yapsın yazık. Bu kadar zam olmaz ki. Her gün zam. Uyanıyoruz zam, yatıyoruz zam, kalkıyoruz zam. Araba var evde kapalı, kullanamıyorum arabayı. Doğalgazı açamıyoruz. Çok perişan durumdayız yavrum. Yazık.
Niye açamıyorsun ki? Niye açamıyorsun? Bugün Avrupa'da 20 lira. Senin yaktığın 1 liralık akaryakıt orada 20 lira. Yokmuş. Acından emekliymiş. Zaten sizin doğuşunuz komünist. Sizin doğuşunuz doğuş değil ki. Askeriyeden kalkacaksan bu millete fayda. Zaten ne gördükse askeriyeden var darbaları gördük. Bu ülkenin darbası biter mi? Bitmez. Sana sorayım biter mi? Ben 76 yaşındayım. İnönü'ye yetiştim. Celal Bayar'a da yetiştim. Rahmetli Menderes'e de yetiştim. Yetiştim de yetiştim. He. Git ya da iş, git çalış. Bir gün Basmane'de bir tanesi benden para istedi. Dedim ki gel, öyle işte Allah seni eli etmiş. Allah seni bilir yapacağını. Adam niye açsın? Hele bu çöplere git ekmekten geçilmiyor ya. Var, yok değil. Yatmış yatmış kavak gölgesinde yatmış, benim evim yok ya. Sen niye evin yok?
87'de Foça'da bir tanesinin evini yapıyorum. TRT Genel Müdürü'nün. Hanımı da sekreter. Bir yazlığı var. Dedim sen, ya ben insan burada dedi. Sen her sene bizden ayrılırsan Avrupaları gezersen evin dolmaz. Bak, daha ben neydim? Ben isem de Avrupa gördüğüm yok. Ne derim Avrupa'yı? Ben Avrupa bura. Vatanım. Vatanımı korursam sen ne mutlu bana. Namusundan, hissiyetinden çalış, kazan, Allah her şey var. Hille kurda tökersense Allah tersine çevirir. Allah'a emanet olun.
Yani kendi dönemlerinde çok az çalışmayla çok rahat para kazanabildikleri için bu şekilde düşünmeleri çok doğal ama şu an herkes okuyor. Çok fazla okuyan var ki bu da bence doğru bir şey değil. Herkesin okuması da gerekmiyor ama herkes okuduğu için birçok insan işsiz kalıyor. Yani bu şekilde olmasındansa keşke gereken kişiler okusa. Çünkü hani kesinlikle yanlış anlaşılmasın, o şekilde aşağılamak anlamında söylemiyorum ama bu ülkede sadece doktora, sadece mühendise, sadece matematik bilene değil, yani kas gücüne de ihtiyaç var. Hani bunu da kullanılması gerekiyor. Yani bu şekilde düşünüyorum. Hani keşke yaşlı kesim bu şekilde düşünmese. <laughs> Çünkü burada hepimiz bir emek harcıyoruz. Hepimiz senelerimizi veriyoruz, okuyoruz. Üstüne iş bulma stresimiz başlıyor. Gerektiğinde Türkiye'de iş bulamıyoruz. Yurt dışına gitmek istiyoruz. Ama tabii onlar için çok kolaymış gibi geliyor <laughs> birçok şey. Yani burs almıyorum, kredi alıyorum. Daha sonra bu kredinin geri ödemesi olacak haliyle. Yani şu an zorlanıyorum. Ailem de zorlanıyor. Ki tek çocuk değilim. Kardeşim var. Hani bu da zorluyor tabii ki.
Ya eski insanlar aslında harbiden yanlış anlamayın eski kafayla düşünüyorlar. Şu şekilde niye çalışmıyor gençler şu an? Çünkü asgari ücret hiçbir şeyine yetmiyor. Mesela ben çalışsam şu an bir kafede burada 10 saat 90 lira. Niye kendimi yıpratayım, kendimi niye mahvedeyim? Değmiyor çünkü değecek bir amaç için çalışmadığım için gerek duymuyoruz. Bazı çoğu insan iş arıyor zaten artık işsizlik de yok, var zaten. Yani ben niye böyle bir işe gireyim? Biraz ücretten kaynaklanabilir, olan işlerden kaynaklanabilir. Yani şu anki gençlere önü açılmıyor. İstediği meslek olmuyor veya hayatta dedikleri şeyler, imkanlar sunulmuyor şu anda. Ben neye bağlarım? <laughs> Başımızdaki kişiden bağlarım. Şimdi sen şey yapacaksın. Yiye girdi diyor ben böyleyim. Yani başımızdaki kişiye bağlarım çünkü bence şu an bir ülkede sorun varsa ülkenin kim yönetiyorsa ilk ona bakılması gerekir. Direkt insanlara değil. Çünkü yönetme biçimi çok önemlidir. Ben öyle düşünüyorum. Ama bizim yani insanlarımıza biraz sürü etkisi mi diyeyim, koyun beyinli mi diyeyim bilmiyorum ama kim ne derse mesela dini karıştırıyorlar çoğu şeye. Şu an bence bu ülke dinle yönetiliyor.
Yani dini sömürerek yönetiliyor, yönetilen bir ülke bu. Ve insanlar da çok hiç şey yapmıyor. Gözleri açık değil yani hiçbir insanın. Bunu demeye çalışıyorum. Herkes biri ne derse bütün toplum ona yöneliyor, ona bakıyor. Aa öyleymiş demek ki diyor. Araştırmıyor, umursamıyor, bakmıyor, etmiyor. Genellikle de bunları yaşlılarımız yapıyor. Onlar da artık bir zaman sonra o kadar çok yapıyorlar ki bu gençlere de geçiyor. Öyle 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 gidiyor.